Yoksa bir iki kez kullanıp meraktan sonra bir kenara attık duruyor mu? Gelin bakalım birlikte.
Yumurta sarısı ayırıcı, muz dilimleyicisi, mısır patlatma, cips ve yoğurt yapma makinesi. Hepsi hayatımızı kolaylaştıracağı vaat edilen pratik mutfak aletleri.
Çok gerekli bence. Bizim yarım saatte yapacağımız şeyleri iki dakikada yapan aletler görüyorum.
Yoğurt her, hepimiz mayalıyoruz. Mısır patlatma. Ocak üzerinde beş dakikada olabilecek şeyler. Gereksiz bence.
Ben yarım asırı devirdim. Eskiden bunların hiçbiri yoktu.
Bazıları çok kullanışlı oluyor aslında.
Neredeyse hepimiz sosyal medyadaki kısa kısa videoları izliyoruz ve oradaki pratik mutfak aletleriyle ortaya çıkan ürünler hoşumuza gidiyor. Biz de o aletlere sipariş veriyoruz. Yalnız aldıktan sonra ya birkaç kez kullanıyoruz ya da hiç kullanmayıp bir kenara atıyoruz.
Çok izliyorum.
İzledikçe peki almak istiyor musunuz?
Evet. Ama aldıklarımdan da genelde pişman oluyorum.
Neden?
Çünkü gerek yani pek gerek duymadığımı fark ediyorum. Ne ilk bir deneme kullanıyorum, sonra yıkaması, kaldırması daha zor olduğu için kullanmıyorum.
Alıyoruz yani ihtiyaç olanı.
Kullanıyor musunuz peki?
Galiba.
Kenarda bekliyor mu?
Kenarda bekliyor gibi şu an düşündüm ama çok kullanıyor muyuz? Sanki o an çok ihtiyaçmış gibi hissediyoruz ama çok kullandığımızı söyleyemem.
Bir yeni bir şey satın alma, işte size fayda sağlayacağını düşündüğünüz bir nesneye sahip olma aynı zamanda zihinsel olarak bir ödül yarattığı için, bu hoşumuza gittiği için bu tip alışverişleri maalesef çok kullanıyoruz.
Hanım ne derse alıyoruz. Bir kere ya da iki kere kullanıyoruz, sonra bir yerlere kalkıyor.
Çöpe atılan para diye düşünüyorum.
İşte hoşumuza giden ve ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz o ürünler bir kenarda birikiyor birikiyor. Hem cebimize hem sağlığımıza zarar veriyor.
Biz bu ürünleri alıp bir süre sonra hiç kullanmıyoruz ya. O aa ne çok işime yarayacak diye aldığımız şeyi kullanmamanın getirdiği zihinsel bir cezalandırma döngüsü de var. Yani bir hayal kırıklığı var. Bir insanın mutfağında çatal, kaşık, bıçak, tabak dışında çok fazla aslında e, zoraki ihtiyacı olan bir şey yok.
Zaten ayrıntılardan biraz kurtulmamız lazım.
Her karışıklık bir kafa karışıklığı ve yorgunluk.